Değerli yatırımcı, hepinize merhaba. Bugün Erkut Prefabrik'teyiz. Erkut Prefabrik'te Erkut Erbil ile beraberiz. Merhabalar Erkut Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İnsanların sosyal hayatlarını biraz daha iyi bir şekilde idame ettirebilecekleri yerlerin araştırmasını yaparken Erkut Prefabrik'le tanıştık. Erkut Bey, siz Erkut Prefabrik olarak nerelerde ne tarz hizmetler vermektesiniz?
Biz Erkut Prefabrik olarak Samsun'un her noktasında ve çevre illerimizde yaşam alanları yapmaktayız. İnsanların doğayla baş başa kalabilmesi için, huzurlu bir ortam sağlayabilmesi için onlara yaşam alanları yapmaya çalışıyoruz.
Elimizde şu anda çeşitli müstakil parsellere veya hisseli parsellere yapılmış olan gayrimenkullerin tek katlı veya çift katlı dubleks olarak çizilmiş örnekleri var. Şimdi Erkut Bey'e sormamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi, yaşamsal faaliyetleri devam ettirebilmemiz için vatandaşlarımızın bu konularda, bu tarz yerlerde nasıl bir yol izlemeleri gerektiği.
Vatandaşlarımızın yerleri eğer müstakilse, tarla vasfındaysa bulundukları belediyenin veya ilçe tarımdan izin almaları gerekiyor.
Evet.
Gerekli izinler alındıktan sonra, ruhsatlar çıktıktan sonra ivedilikle biz başlıyoruz. Yaklaşık bir ay içinde de kendilerine teslim ediyoruz.
Tek katlı veya dubleks olarak aralarında bir fark var mı teslim süresinin?
Tabii dublekslerin kolonları biraz daha sağlam olduğu için onlar yaklaşık onlar arasında bir 20 gün fark ediyor.
20 gün. Yani dubleks istediğimiz zaman 2 ayda, normal tek katlı prefabrik bir yapı istediğimizde ise bu bir ayda bize teslim olabiliyor.
Tek katlı istediğimiz zaman dediğimizde bir ay.
Bizden arsa tarla aldığınız zaman Erkut Prefabrik'ten de evinizi sadece bir ay içerisinde yapıp huzurlu bir şekilde anahtar teslim olarak alabiliyorsunuz.
Evet, evet.
Peki Erkut Bey, ortalama bir bütçe, yani benim örnek veriyorum 2 dönüm bir parselim var ve bu 2 dönüm parsele ben 50 metrekare mütevazı şık bir şey yaptırmak istiyorum. Size geldim, anahtar teslim, benim yapacağım şeyler nelerdir? İznimi de aldım belediyeden, size geldim, ne tarz bir yol izlemem gerek?
Bize geldiğiniz takdirde eğer plan projeyi de bizim çizmemizi isterseniz plan proje hizmeti de veriyoruz. Bunları biz de çiziyoruz. Ondan sonrasındaki iş sizden çıkıyor. Siz sadece keyifle oturup çayınızı içiyorsunuz. Ara ara geliyorsunuz, kontrollere geliyorsunuz veya kafanızda oluşan başka fikirleri gelip bize sunuyorsunuz. Biz bunları orada değişiklik yapabiliyoruz. Sadece prefabrik yapı olarak değil, son günlerde özellikle biz Elazığ depreminde, Ayancık selinde biz buralara gittik. Buralarda gerekli incelemelerde de bulunduk. Mühendis arkadaşlarımızla birlikte gittik. Bünyemizde mühendis arkadaşlarımız da var. Çelik iskelet yatık tuğla şeklinde çelik iskeletini yapıyoruz kalın çeliklerden.
Ve tuğlayı da yatık bir şekilde örüyoruz. Ondan sonra kaba sıvasını atıyoruz. Dış cephe montalamasını yapıyoruz. Boyasını yapıyoruz. Ve anahtar teslimi, mutfaklarımız MDF'dir. Plastik pencerelerimiz yapma, toptandan alınmış plastik pencereler değil. Hepsi üretimden geçen kaliteli Vinsa'nın ürünleri. Laminat parkelerimiz 8 milimdir. En kalitelisini kullanıyoruz. Yani çıtayı yüksek tuttuk. Çıtayı yüksek tutmamızın sebebi de insanlar evi yaptırdıktan sonra yarın 1 yıl, 2 yıl, 5 yıl sonra benim burası niye böyle oldu, şöyle oldu dememesi için.
Evet.
Boyalarımızı, en kaliteli boyalarımızı kullanıyoruz. Yarın bir gün atma olmasın, şey yapma olmasın, deponun. Ben kendim de usta, kendim de çalışıyorum. Titizlikle çalışıyoruz. Bünyemizde bulunan mühendislerimiz sürekli kontrollerini sağlıyorlar. İnsanların rahat edebilmesi için her şeyi, elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Elektrik tesisatından, anahtar prizlerinden, sigorta tablolarına, etriye grubundan, çeşmesine, musluğuna kadar her şeyle birlikte siz anahtarınızı alıp giriyorsunuz. Diledikleri takdirde foseptik çukurunu da açıp yapıyoruz. Binanın etrafını çevirmeyi, perde betonlarını da yapıyoruz. Eğer dolgu isteniyorsa dolgusunu da yapıyoruz. Yani insanlarımız 30 kalemle uğraşmıyor. Tek kalemle, tek kişiyle muhatap oluyor. Ve garanti de bu şekilde gidiyor.
Süper.
Yani yarın ayrı ayrı kişilerle uğraşmaktansa tek bir kalemle uğraşıyor.
Huzurlu müstakil bir yaşam alanı için Erkut Prefabrik'i tercih etmenizde fayda var. Çünkü Samsun ve ilçelerinde çeşitli örneklerini ben şu anda gözlemliyorum. Sarıışık bölgesinde yapılı olan var. Daha sonrasında Kuşçulu var, Çarşamba'da olan var.
Çarşamba.
Hatta şu anda devam etmekte olan mükemmel bir görsele sahip çok güzel dış cepheler. Tabii bunlar hep ekstraya girer bildiğim kadarıyla.
Yok, o kadar ekstraya girmiyor.
Ha, dış cepheler girmiyor. O zaman görsel olarak da farklı tercihler yapabilirsiniz.
Yok, o kadar ekstra. Evet. Biz sadece şuna dikkat ediyoruz.
Çünkü
Müşterilerimizin yenge hanımla gelmesini istiyoruz.
ha, evet. <laughs>
Çünkü nedeni yarın bu evde yaşayacak olan yenge hanımla sürekli fikir değişebiliyor.
Evet.
Bu ahşap benzetme Kuşçulu'da.
Evet, buradaki görsellerin hepsini zaten yan tarafta göreceksiniz. Bunların hepsinin görselleri daha detaylı bir şekilde. Hatta ve hatta incelemek için MK Yatırım Pazarlama ve Erkut Prefabrik İş Ortaklığı'nda bizleri de arayabilirsiniz. Alt taraftaki numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Erkut Bey'e, Erkut Prefabrik'e çok teşekkür ediyoruz. Bizim sattığımız parsellerde olur, başka parsellerinizde olur, hisseli hissesiz kalan tüm parsellerinizde bu tarz prefabrikleri bağımsız, müstakil bir yaşam alanını tercih edecekseniz eğer Erkut Bey'le ve bizlerle iletişime geçmenizi rica ediyoruz. Evet, Erkut Prefabrik'in mühendisiyle beraberiz. Merhabalar Murat Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. İyiyim. Siz de iyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Murat Bey'den Erkut Prefabrik'in diğer firmalarda ayrıcalığı olan konuları öğreneceğiz. Evet, Erkut Prefabrik olarak mühendislik anlamındaki terimleri, tabirleri, sizlerden ne şekilde hizmet aldığımızı Sizden duymak isteriz.
Evet, üstadım şöyle, şimdi biz ilk önce hedeflediğimiz şey belli başlı kalıplaşmış projelerin dışına çıkmak. Biz ilk önce bunu hedefledik. Onun sebebi şu, şimdi gelen vatandaşlarımız, müşterilerimiz hep kafalarında bir düşünce, bir hayal, kendi içlerinden gelen, yaşam alanlarında kendilerine daha rahat hissedebilecekleri düşünce ve fikirlerle geliyorlar. Şimdi normalde piyasada genellikle belli başlı kalıplaşmış projeler var. Onu size böyle önünüze seçenek olarak sunuyorlar. Diyorlar ki bunlardan bir tanesini seç. Ama bize göre bu biraz eksik kalıyor. Nasıl eksik kalıyor? Şimdi siz geliyorsunuz, aklınızda bir hayaliniz var. Diyorsunuz ki ben bunu yapmak istiyorum. Ama ben size gelip o hayallerinizi daha böyle sıklaştırılmış, bir çerçeve alan içine sıkıştırılmış bir şekilde proje sunuyorum. Bu bize göre eksik. Çünkü siz bize değil, bizim size uymamız gerekiyor.
Tüm alanlarıyla müşterilerin isteklerine yönelik çalışmalar yapılıyor.
Aynen öyle. Yani hedefimiz bu.
Evet.
Elimizden gelen çalışma bu. Bizim onlara müdahale ettiğimiz noktalar belli başlı ve sınırlı noktalar.
Vazgeçilemeyecek şeyler standart, vazgeçilebilir, değiştirilebilir şeylerin ise üzerinde oynanılıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kesinlikle istediğiniz gibi oynamalarına veya oynamanıza müsaade ediyoruz. Şimdi ufak bir örnekle şöyle anlatmaya çalışayım. Bizim mühendislik olarak veya imalat olarak belli başlı kriterlerimiz var. Örnek veriyorum. Şimdi biz prefabrik, çelik konstrüksiyon taşıyıcı, tuğla duvar veya betonarme binalarda statik hesabımız var. Bir boyutlandırmamız var. Örnek veriyorum. Eğer oraya 60'a 61 kolon koymamız gerekiyorsa, siz de bunu gelip de ya ben odam biraz daha geniş olsun, ben bu kolonu küçülteyim diyorsanız işte biz buralardan müdahale ediyoruz.
Anlıyorum.
Diyoruz ki bu istediğiniz şekilde emniyetli ve sağlıklı olmaz. Biz bunu yapmayalım. Çünkü yarın öbür gün bu problemler, sıkıntılar ve arızalar çıkarmaya başlayacak. Bizim müdahale ettiğimiz noktalar bunlar.
Süper.
İstediğiniz gibi karalayın, hayallerinizi istediğiniz gibi kağıdın üzerine aksettirin. Biz onların üzerine ufak tefek dokunuşlar yapalım.
Çok güzel bir proje anlatımı oldu. Erkut Prefabrik MK Yatırım Pazarlama Ortaklığı'nda yapılacak bütün çalışmalar, bütün organizasyonlar için iletişim numaralarımızdan bizlerle iletişime geçin. Murat Bey'e de katılımından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.